Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.
Merhaba, ben Ömer Faruk Göçmen, 6. sınıf öğrencisiyim. Şefkatle Bilime Yolculuk takımının takım kaptanıyım. Aynı zamanda takımımızın bilimsel araştırma ve deneysel süreçlerinde sorumlusuyum. Bildiğiniz üzere dünyamızda her gün binlerce tesisten milyonlarca ton deterjan atık su, temiz su kaynaklarını kirletmektedir. Bizler de takım olarak bu atık suların doğal solucan gübresiyle kullanabilir bahçe sulama suyuna dönüşmesi için proje çalışmalarını yapmaktayız.
Merhaba, ben Ali Emir Korkmaz. 6. sınıf öğrencisiyim. Şefkatle Bilime Yolculuk takımının dizayn ve tasarım sorumlusuyum. Aynı zamanda takım sözcüsü olarak da görev almaktayım.